Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde model, materyal ve ışık konusundan yine materyal bölümündeyiz. Az önceki dersimizde imaj büyüklük ve küçüklüklerinden çıkan sorunlardan bahsetmiştim. Şimdi ise imajı objenin üzerine doğru atama sorunlarından bahsedeceğim. Baktığımızda renderımıza model, materyal ve ışıktan modelimiz gayet güzel görünüyor. Gerçekçi objeler, banyomuz, yatağımız, yatağımızın üzerindeki nevresim takımı gibi objeler gayet güzel görünüyor. Işığımız da içeride gayet güzel bir şekilde kendini göstermiş. Fakat materyal konusuna gelirsek, materyalin objeye atanma durumunda bazı sıkıntılar gözümüze çarpıyor. Özellikle ışık objesinin üzerindeki doku, nevresim üzerindeki ve yatağın arkasındaki, duvardaki, bu noktada, kapıdaki, yerdeki ve yine diğer kapıdaki objeler iyi atanmamış durumda görünüyor dikkat ettiyseniz. Bir ileri gittiğimde ise daha yakından baktığımızda dokuların gelişi güzel atanmış olduğunu buradan daha yakın görebiliriz. Herhangi bir yerdeki texture'lar gayet kötü bir şekilde kendini gösteriyor. Bir ileri gittiğimizde arkadaşlar, buna bu arada U V deniyor arkadaşlar. Bir objenin üzerine materyal güzel bir şekilde atamak istiyorsak U V parametrelerine dikkat etmeliyiz. Düz ise düzü seçmeliyiz veya eğimli ise eğimli olan U V parametrelerini kullanmalıyız. SketchUp'ta bazı U V filtreler var. Pardon, U V filtre diyorum. Bu Sketch U V gibi plugin'i indirip deneyebilirsiniz. Ee, üstelik ücretli pluginler de var. İsterseniz onlardan da yararlanabilirsiniz. Tekrardan konumuza geri dönüyorum. Bu şekilde görünüyordu. Bir ileri gittiğimde ise daha düzgün atanmış bir şekilde kendini gösterdiğini o materyallerin görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi az önce buradaki ışığımızdaki doku gayet büyüktü. Büyük atanmıştı. Şurada gördüğünüz üzere burada da burada da yanlış spherical olarak atanmıştı. Bir ileri gittiğimizde ise kendini düzeltmiş bir şekilde bunu görüyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gereken konulardan biri arkadaşlar, render öncesi konulardan biri. Bir ileri gittiğimde ise daha detaylı yakın çekimde az önce tekrardan buna döndük. Bir ileri gittiğimizde ise daha güzel bir şekilde atandığını görebiliyoruz. Bir geri gittiğimizde şuradan bakarsanız eğer şurada gördüğünüz texture'lar sıra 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 atanmış durumda. SketchUp'tan gelişi güzel bir şekilde. Kapıya da dikkat ettiğinizde arkadaşlar bu da sıra sıra gelmiş. Herhangi bir U V parametresine uyulmamış. Bir ileri gittiğimizde ise daha düzgün bir şekilde parkemizin ve yatağımızın, nevresim takımımızın iyi atandığını görebiliyoruz. Bunlara dikkat edersek arkadaşlar renderımızda sorun yaşamayız. Model, materyal ve ışık konularından materyal ile ilgili kısımdan bahsettim bu derste. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.